Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Özden Göksel arkadaşımız yanıma ziyaretimize geldi. Son günlerde birçoğunuzun şikayet konusu ve e, hadde probleminiz için yapılan yüzüklerin neticesini hem canlı yerinde görmek için hem de kendisinin Amerikan meç makinesine özel yaptırmış olduğum dişleri farklı meçlerin, bunlar şimşek uyumlular. Özellikle şimşek türü makinelerde sıkıntı çeken arkadaşlarımız için mükemmel ötesi bir yüzük dizayn edildi. Şimdi zaman zaman millet Murat Tepe Usta ile benim neden aram iyi? Kimisi maddiyata bağlamaya çalışıyor. Kimisi çekemiyor. Gerek Murat Tepe'nin gerek benim arkamdan havlıyor. Yani bu bazı yaratıkların fitratinde vardır. Onların görevi havlamaktır. Ama bu insanlara bir de sormak lazım. Bu alem için ne yaptınız diye. Kimisi dört senedir beş senedir çıkıp zır zır zırlanıyor. Bir yüzüğü yapmayı beceremiyor. Makine yaptım diye ortaya düşüyor. Bunların mağduru sizler oluyorsunuz. Arkadaşlar herkes anladığı işi yapsın. Yüzük de böyle yapılır. dört bin yüz kırkın ne olduğunu birçok kişi benden duydu, benden öğrendi. Yalnız normal bir çelikle arasında işlem farkında yedi kat fark vardır. Şimdi Murat Bey'e bana çamur atmaya kalkanlar ilk önce bir teraziye çıkarken yüz gramla bir kilo arasındaki teraziye çıkamazsınız. Birisi Almanya'dan eğitim almış, mekatroniker diploması almış, dört yüz altmış kişilik bir firmanın gece vardiyasının on bir sene bütün sorumluluğunu yapmış biri olarak, bir tanesi Türkiye'den mühendis, hiçbir mühendislik boş değildir. Bakıyorum sanayinin içinde süpürgeci olacak adamlar, ancak tornanın başında süpürge yaptırılacak adamlar, bir tornanın üzerindeki, bir C N C'nin üzerindeki ray boşluğu nedir? Bilya boşluğu nedir? Bilya boşluklu bir C N C ile tornayla böyle hassas parçalar işlenmez. Eline aldığın kumpas ile, e, böyle bindelik hesaplarla yapılan yüksek mühendislik gerektiren parçaları yapamazsın görsel olarak. Sizin bir çizgi olarak. Şimdi epey sayıda kargoya gönderildi bunlar. Ne yaptığını görüyorsunuz. Bir iki tane de şimdi Özlem Bey bir çekim yapacak. Kendi yüzüğünü de götürecek. Ona meç için özel yaptırdım, ayrı konu. Ee, gidip eline bir parça alıp en ucuz yerden sana bunu çekecek tornadan, C N C'ciden, bilmem transmisyondan, inşaat demirinden, yok işte bin elli, bin kırk gibi, bin elli gibi malzemeden yapılacak. Niye bin elliden namlu yapıp içinde ateş etmiyorsun arkadaş? Bunu bir soracaksın. bin elli de çok güçlü bir çeliktir. Otomat değildir.
Ee, şey değildir ama bin elliden niye namlu yapmıyorlar? Arasında çok ciddi fiyat farkı, işlem farkı vardır. Ben bu yüzükleri bin elliden yapacak olsam iki dakikada bir tane atıyor. yedi buçuk dakikada otuz sekiz K V'lık makine saatte seksen beş lira sadece elektrik yakıyor. iki iki buçuk milyon liralık makinede bunlar. Uğum uğum uğunarak iki ayrı işlem ve her mesleğin kendine göre özelliği vardır. Isıl şok ile yapmış olduğumuz bir işlem var ki bunu da bu alemde bu parçalarla uğraşıp da ne yaptığımı çözebilecek bir tek kişi vardır. Bu kişi de yine Murat Tepe Usta'dır. Yani Murat Tepe Usta'yla beni yıldırmaya çalışanlar, onun bunun komisyonculuğunu yapanlar, biz yılacağız, çekileceğiz ki Murat Usta'nın size yüz liraya gönderdiği parçayı üç yüz elli dört yüz liraya gönderiyorlar. Yani bunu artık hepiniz yaşadınız, biliyorsunuz. üç yüz beş yüz fişekte çeşitli parçalar elinizde kalacak. Haraca bağlanmış gibi dönüp dolaşıp iki yüz üç yüz lira bir daha bir daha vereceksiniz. Yok bilmem domuza ayrı başlık alacaksınız. Yok bilmem neye ayrı başlık alacaksınız. Ee, bir alet satacak el kıvırması diye dokuz yüz lira buna diyecek. Yanına matkap koyacaksın beş altı yüz lira. Biz ne diyoruz? Uygun ekonomik metal kasnaklı matkabı alın, koyun. Her başlığı değiştiğinizde bilemediniz altındaki tutucuyla ben bu işten vazgeçiyorum deseniz, bu matkapları iki sene önce altı yüz elli liraya alan arkadaşlarımız bugün vazgeçtim diyen iki bin liraya satıyor. Proterler şu anda üç bin üç bin beş yüz lira oldu arkadaşlar. Yani öbür şunu da al, bunu da al, bu başlığı da al, bunu da alırsan böyle olur. Ona matkap tak, buna bilmem ne yap, soytarı gibi aletlerle şeyle iş olmaz. Herkes anladığı işi yapsın. Şimdi Özlem Bey'e verelim. Şu yüzüklerimizin ne yaptığını görelim. Şimdi piyasadaki en sert bazı arkadaşlarımızın dışını bunun çelik yaydan mı yapıyor? Çok güzel kovan biz kullanamıyoruz dedikleri. İlk önce ölçelim. Şişmiş. Bakın gördüğünüz gibi yetmişe şişmiş şöyle aynı şekilde. Bizim ürettiğimiz krank yatağı ölçümcüsünde bindelik hesaplarla binde üçe kadar bir kovanı olması geldiği gibi kucaklaştıran, bakın sonuna kadar indirdim. Üçte bir çeviriyorum. Bir daha. Üçte bir bir daha çeviriyorum. Bir daha. Birçok arkadaşımız hadde yapmayı bile bilmiyor. Özellikle böyle güçlü magnum kovanlarda, hele ki bu marka ülkemizdeki. Şimdi bunun kafa kısmında bir bozulma görebiliyor musunuz? Yuvarlağında. Haddenin bittiği yere çok dikkatli bakın, bitiş noktasına. Ne ezme ne tablada genişleme gördüğünüz gibi.
Ve haddenin bitiş noktasını buyurun çizgi halinde gözüküyor orada.
Çizgi halinde gözüküyor. Evet.
Biz buna bakalım. Ne olmuş bu? yirmi otuz beş, şöyle netleştirelim bir dakika ışıklı.
Şöyle yan.
Heh. yirmi otuz beş kaliteli firmaların sıfır kovan ölçüsüdür. Birkaç derece yukarı aşağı değişir. Bu kovanın hani bunun dışını çelik yaydan yapıyorlardı. Çok arkadaşımız beğeniyor ama kullanamıyordu bunları. Eğer bu kovanın takıldığı silah varsa ya makinenizin dip tablasında eğik vardır. Bakın birçoğunuz şu olayı bilmiyorsunuz. Kaba kuvvetten dolayı dip tablasında eğilme oluyor. Onu da şuradaki çizgi eğri giderse anlarsınız. Elinizde birinci sınıf yüzük var. Diğer husus, buradaki mil, aşağıdaki sabitleme vidası. Bu vidayı sağa sola eğik vaziyette, yani bu mil tam doksan derece değil de bunu ameleler alıyor, çak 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 yerine koyup vidalıyor nasıl gelirse. Hayır, bunu hassas bir şekilde doksan dereceye ayarlayarak bu vidayı sıkmanız, kaydırmamanız gerekir. Onun haricinde fişeklerde sıkıntı çıkar. Eğer temiz titiz bir iş yapmak istiyorsanız bu vidayı sıkmadan önce bunu tam bir gönyeyle tam doksan derecede olması çok önemlidir. Artı birçok makinede benim buraya gelip giden bu şasede veya şase boşluğunda üst tarafta eğiklik var. Eğri olursa buradaki çizgide eğri gidiyor. Size bunu söyleyeyim. Bu tür bir sorun varsa ilk önceki makinedeki sorunu gidermeniz lazım. Biz video uzamaması için burada farklı kovanlar yaptık. Hepsindeki netice aynı. Bakalım bakayım ne olmuş. Gördüğünüz gibi pensli bir makineden çıkmış gibi diğer kovanlar. Gördüğünüz gibi farklı farklı güçlü ve itaat etmeyen kovanlar bunlar. Magnum. Hepsi de. Bunlar da diğer yapılanlar. Yani kalkıp da bir yüzüğü beceremeyen adamlar arkamızdan havlamış havlamamış hiç önemli değil. Biz gülüp geçiyoruz bunlara. Diğer husus fişek tutucular. Ben bunu yıllar önce Almanya'da bir kulüpte görmüştüm. İçi doluydu onun. İlk önce ona benzer bir şeyi burada yaptırmıştım. Sonra gel zaman git zaman bir tesadüfle içine bir saçma düşmüştü. Tamamen dolu bir fişeğe ütülerken bunu koyduğunuz içinde bir saçma olması kapsüle gelirse fark etmeden bir felakettir.
Onun için emniyet deliği yapıldı içlerinde. İçine düşen herhangi bir pislikten. Diğer husus, e, bunu bu şekilde matkaba taktık. Onların altında somun vardı, kelebek, pul, makinelere göre yapıldı. Elimizden ne kadar yağlarsak yağlayalım, kaydırırsak şu kısımda alttaki bin elli kullanmış olduğum çelik sert olduğu için kovanın üstünde çizik bırakıyor. Ben bu tür şeylere titiz olduğum için. Şimdi iç lastik buluyoruz, biraz dirençli. Bir tane kovanı kesiyoruz. Bunu merkezlemesi için de e, şurada şu kayış zımbası on numara kayış zımbasıyla delikler deliyoruz. Şu kovanın içerisine kapsülü çıkartmışız. Bir tane vida koyuyoruz bu merkezlemesi için. Bu deliğin üstünden şöyle geçiriyoruz. Kalemle buradan çiziyoruz. Şunu makasla kestiğimiz zaman elimize lastikten şunu alıyoruz. Bunu Japonla bunun içine yapıştırdığınız zaman, ben vakit buldukça yapabildiğim kadar kendimin e, tutuculara bunu yaptım. Yapıp gönderdim. Bazılara arkadaşlara yapıştırıp gönderdim. Bazısına zamanım olmadı. Çünkü çok yoğunum. Kendi işlerim de çok yoğun. Yani şu lastiği yapmanız zor bir şey değil. Bunu da nasıl yapabileceğinizi dediğim gibi merkezlemek için şu şekilde ortadaki tahliye deliğini e, kesinlikle kapatmayın. İçine girecek bir pislik, toz, bu çok önemlidir. Gördüğünüz gibi bunu da her kalibresini yaptık. Şimdi düşündüğümden çok fazla bir talep geldi yüzükler için. Ee, on iki yaptırmıştım ben tek. Arkadaşlar bunun on altısını isteyen var, yirmisini isteyen var, otuz altısını isteyen var. Arkadaşlar bu tür pahalı makinelerde program yazılıp bu kadar hassas işler ve kişilik, konu komşu hatırı kullanıp bunları yaptırırken e, bunlar krank taşlamacısında krank yatağı yapan yerin makinelerinde binde üç, binde iki seviyesine kadar hassas ölçüm yapılıp bu kaliteye çıkarıldılar. Bu aleti alıp da bir krank taşlamacasına gidip herifin milyonluk makinelerinde bunların ölçümünü yap deseniz sizi kovarlar. Ancak bunun için adam gibi adam olmak lazım, hatırınızın geçmesi lazım ve bu işlerden de anlamanız lazım gerçekten. Yani bir yüzüğü dört senede beş senede yapamayıp halen milleti kepaze eden e, ustacıklar ile sonuçta sabrediyorum ama herkesin yaptığı iş konuşuyor. Daha önce de sıkıntı çektiğimiz birçok sorunu çözdük. Yeterli sayı ulaşırsa yirmi kalibresini, otuz altı kalibresini, on altı kalibresinde bunların bilahare yaptıracağız.
Murat Usta'nın ya da benim elimden çıkmış bir makine için ısrar ediyorsunuz. Özellikle kırk beş elli tane arkadaşlar var. Arkadaşlar bir makine yaparsak, Murat Usta çok meşgul. Daha dün akşam biz bu konuyu konuştuk. Ben de kendi işlerim çok çok yoğun. Gelip giden yanıma yakın arkadaşlarım bunu biliyor. Biz bir makine yaparken maliyet hesabından önce en iyisiyle en uygun nasıl çıkar ondan sonra düşünürüz. Ama millet eline alıyor şu parçayı. Bunlar nasıl doğdu biliyor musunuz? Ben elime ölçülerimi kendim tasarlayıp çizdikten sonra altı yere ölçüyü verdim. Makinelerinden numune istedim. Adamlardaki makinelerin bilya ve ray yorgunlukları bu kadar hassas bir parçayı binde üç seviyesinde işleyecek kadar değil. Adam seksen beş doksan model tornayla C N C ile çalışıyor. Bunun ray boşluğu, e, bilya boşluğu bu parçanın istediğinden çok daha fazla boşluk makinenin üstünde var. Yani bunu çekemezsiniz o makineyle. altı tane C N C işlem merkezinden beş tanesinin yaptığı makineler yeterliliği olmadı. Bir tane makine, bu makine adamın yıllarca kendi özel işine kullanmış. Çok az yıpranmış, kullanım saati çok düşük. O makine yorgun değildi. Benim istediğim hassasiyet de o makinede. Ama millet ne yapıyor? Eline alıyor bir şeyi. Bunu en ucuz Ahmet mi yapacak, Mehmet mi yapacak, Hasan mı? Ya olmaz bu işler böyle. Daha dört sene değil on dört sene de uğraşır, ondan sonra çıkarlar. Ustalarım diye bar bar bağırırlar. Yani e, bir işi anlıyorsanız yapın, anlamıyorsanız bir makinedeki bilya boşluğunu hesaplıyorsan arkadaş binde hesabıyla çalışacak yüzüğü sen yapamazsın. Hani ne uçan halı vardır, ne bu halıya binip hoca vardır. Hocayı da halıyı da cemaat uçurur ama cemaatin da o hoca sonra depe, depeden uçuyorum diye tepesine eder. Evet. Aynı durumu yaşıyoruz ülkemizde. Yeter artık. Yani bir şeyleri ben gerçekten ağzımı açarsam kötü açarım. Sadece bir yüzükteki fark bu. Ve herhangi biri bir Murat Usta'ya, bir bana bilgi veya makinelerde ya da metal işlemede, benim kendi işim bunlardan çok hassastır. Siz benim ne iş yaptığımı çoğunuz bilmiyorsunuz. Benim yaptığım işlerin yanında bir yüzüktür, bir makinedir. Bunlar oyuncaktır. altı sene eğitim gördüm Almanya gibi bir yerde. bin sekiz yüz kişinin girip oradan doksan altı kişinin o diplomayı alabildiği eğitimler bitirdim ben. Murat Usta bir mühendistir. Yani Murat Usta'ya ileri geri bir şey söylemeye çalışan kişi bir teraziye çıkmaya kalksın, bir aynaya bakmaya kalksın. Ben kimle muhatap oluyorum diyeceksin. Çoğuna ben gülüyorum. Onun için havlıyorlar diye biz gülüp geçiyoruz. Herkes yerini bilsin, kendini ezdirmesin. Görüşmek üzere.